arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy Tab 3 8 8 Super AMOLED LCD onu açacağım. Gördüğünüz gibi. Burada şeyimiz var tabii ki. Tabletimiz. Ee, arkada özellikleri var. Buradaki yazısı var. Bak gördüğünüz gibi. Samsung Galaxy Tab 3. Hı. Nereden aldım diye soruyorsanız hızlıal.com'dan aldım. Güvenemiyorum çünkü internetten sipariş ettim. Güvenemiyorum yani e, belirsiz herhalde. Ama ucuzdu ya bak. 700 lirada 700 liradan 500 TL'ye düşmüş. Ne kadar ucuz ya? Bilmiyorum. Ben de aldım. Kredi kartıyla aldım. İnternetten sipariş verdim. İnşallah düzgün bir şey çıkar yani. bir Yani düzgün derken yani bundan çıktın güvenemediğim için yani korkuyorum. Ağzıma sıçarlar nasıl? <laughs> ya sonra dur teknik özelliklerinden bahsedeyim sizlere. Ee, bak buradan görüyorsunuz Bluetooth, Wi-Fi, Android, Android. Sonra size bir full HD 1500p'lik şey var. Bir buçuk GB RAM'ı var. Yani şeyli var. Odaklama sistemi var. Kamera, batarya. 4450 mAh batarya var. Oha yani. Tüş. Ama ne kıyım ya. Güzel tuttu beni güzel. İşte KVK güvencesiyle ayrımcılık dünyası. Güvenciyle ayrımcılık. 16 GB'lık benim sürümüm. Samsung. <laughs> e, ee, güvenemiyorum. Keşke Apple alsaydım daha iyiydi. Bu cihaz Türkçe karakterlerin tamamının itibar Teknik özellikle uygundur diyor bu dakikada işte görebiliyorsanız yani gözünüz gör değildir yani. Eee, satılacağı ülke e, Türkiye en sonunda koyayım. Fransa yok zaten Fransa'nın amını koyayım. Eee, daha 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 ne koyayım bitti içine bakıyoruz. İçinden belki ne bilsin. Belki şey de çıkabilir yani. Boh da çıkabilir yani güvenmiyorum da. E tabi ki arkadaşlar dur açam. elimle açam? Ah. Açtım gördüğünüz gibi. Açıyorum. Ananı Gördüğünüz gibi açabiliyorum. Amına koyayım. Amına sikem ya. Amına Yani sülalesine saydıracağım. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Hadi hadi hadi. Ooo. Amına Bir şey çıkmadı. yarağına soktan. Bu nasıl bir iş? Hıyarına bakalım bir de. Oha. Oh, Çürük bir şey ama neyse boşun. Uçağa. Atsaklarına bak. An Ananın istiyorsan çıktı. Biliydim böyle olacağını. Bir şey söyleyeyim. Bokuma gitti. Bokuma. Onun yanına. Gitseydim iphone ah. iphone mini alsaydım da iphone mini alsaydım ondan daha iyi ben bakıyorum bu tane adaptör var yat adaptör diyor almanızı sikeyim burada kullanıyorum bu kadar 500 tl bu anasını bacısını yüzünü sikeyim ne yapayım e bu nedir ya? Millet yok andırıyorsunuz. Bu ne eşkence? Tart tarafı tart tarafı. Görüm oruç bir çocuğu. Pezevenk. Anasını yarabbim. Şık gözüm olsun çocuklar. Bacınızı sıkayım hepinize. Amına koyun. Çık gözünü. Amına koyun.